Sevgili hanımefendi ve beyefendiler, sevgili Loji T V dostları, hepiniz hoş geldiniz. Ben hemen vakit geçirmeden konuğumu almak istiyorum. Sevgili Gurur Türkeri, Gurur Bey hoş geldiniz. Gurur Bey,
Hoş bulduk Recep Bey. Merhabalar herkese.
dilerim iyisinizdir. Bir başlarken, e, bir internet sorunu yaşıyoruz zannederim.
İyiyiz, teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok mersi Gurur Bey, çok sağ olun. Haziran gündemimiz nitelikli personel. Biz de lojistikçi dostlarımıza mikrofon uzatmaya devam ediyoruz.
Umarım daha iyidir şu anda ama.
Süper Gurur Bey, hiç sıkıntı yok. Haziran gündemimiz nitelikli personel. Lojistikçi dostlarımıza mikrofon tutmaya devam ediyoruz. Siz de niş bir iş yapıyorsunuz. Bulunduğunuz alanda, e, yaptığınız işlerde Allah kolaylıklar versin. E, Türkiye'de nitelikli personel bulma konusunda nerede sorun yaşıyoruz?
İyi değil mi şu anda?
Sizin çözüm önerileriniz nelerdir? Mikrofon sizde.
Teşekkürler. Evet, e, çok teşekkür ediyorum öncelikle davetiniz için. E, gerçekten yine e, önemli bir konuya e, bugün parmak bastınız. E, genel olarak e, bütün sektörlerde aslında bir e, nitelikli personel sıkıntısı yaşanmıyor değil. E, her sektörün kendi içerisinde yaşadığı bazı personel e, niteliği konusunda veya yetişmiş deneyimli personel konusunda tabii ki e, yaşanılan sıkıntılar mevcut. Ancak lojistik özelinde tabii ki e, tabii şunu da söylemek gerekir. Bizler, biz e, benim çalıştığım e, kuruluş bir lojistik firması değil. E, bizler lojistik hizmeti alan tarafız daha çok. E, bizim işimiz, asıl işimiz türbün, e, rüzgar türbinleri üreticisiyiz. E, ancak yaptığımız e, türbün projelerinde, R E S projelerinde e, ciddi anlamda, ciddi hacimlerde lojistik hizmetler de yatırımcılarımıza sunuyoruz. Bu hizmetlerin birçoğunu e, kendi bünyemizde hallettiğimiz gibi global e, tarafta aynı zamanda yüksek miktarda da e, dış kaynak e, dediğimiz outsource firmalardan, e, lojistik firmalarından, nakliyeci firmalardan, e, vinç hizmetleri vesaire gibi konularla alakalı ki depolama hizmetlerine kadar lojistik hizmetler alıyoruz. E, genel olarak e, personel konusuyla alakalı şunu söyleyebilirim. E, lojistik alanında e, hangi alanda olursa olsun e, lojistik alanda e, insan gücüne çok e, bağımlıyız hala da. Her ne kadar şu anda e, işte otomasyon, e, dijitalleşme vesaire biraz daha böyle akıllı sistemler, akıllı e, işte yapay zeka gibi konular da e, devreye girmiş olsa da bazı alanlarda yine de bunları da işletecek, bunları da yönetecek veya tasarlayacak zaten bir personel ve iş gücüne hala ihtiyacımız var. E, dolayısıyla biz e, personel konusuna e, genel olarak aldığımız firmalarla alakalı önem veriyoruz ve tabii ki e, kendimiz direkt bir lojistik e, tedarikçisi olmamakla beraber aldığımız hizmetler dahilindeki yaşadığımız bazı sıkıntılardan ben e, bahsedebilirim. Biraz da tabii ki e, bir lojistikçi olarak e, bu konuyla alakalı e, akademik olarak da e, yüksek lisans sahibi olarak da e, kendi eğitimimden de gözlemlerim, e, bazı ve içinde bulunduğum sektör içinde de yaşadığımız bazı olaylardan gözlemlerimi ben aktarmaya çalışacağım e, değerli izleyenlere. E, açıkçası e, sorunla alakalı şunu söylemek lazım. Veya ben, ben şöyle değerlendirebilirim. E, üç açıdan ben değerlendiriyorum. Bunun bir e, eğitim boyutu var. E, devamında çalışanın personel tarafından bir e, ayrı bir açıdan bir boyutu var. Bir de tabii işveren tarafından e, gözlemlediğimiz, işverenlerin yaşadığı e, sıkıntılar. Tabii ki eğitim ve çalışan personelin oradaki yaşadığı sıkıntılar e, dolayısıyla e, işveren tarafında da e, yansımalarını kendileri de bu problemleri yaşayaraktan görüyorlar. Şimdi bu bahsettiğim üç açıdan e, eğitim konusu tabii biliyorsunuz e, birçok alanda her şeyin başı eğitim diyoruz. E, eğitime çok önem veriyoruz. E, insanlara bu konularla ilgili eğitim almaya tabii ki mümkün mertebe teşvik ediyoruz ama e, nitelikli personel e, biraz e, işte eşittir nitelikli eğitim gibi veya nitelikli eğitim eşittir nitelikli personel demek biraz yüzeysel kalıyor artık. E, her şey tabii ki eğitim mutlaka alınmalı ama e, Bunun biraz daha tabii ki nitelikli hale gelmesi önemli. Bunu nasıl getirebiliriz? E, bununla ilgili gerçekten e, işte ülkemizde e, açılan bölümler var. Meslek, teknik yüksekokullar, üniversiteler. E, bunlarla ilgili çalışmalar yapan akademisyenler, e, bir takım e, gönüllü veya işte sivil toplum kuruluşları, sizler gibi burada e, bilgilendirici, gönüllü olarak e, bu tarz hizmetler yapan e, yayın organları. E, bunlar tabii ki eğitimin bir artık parçası haline gelmek durumunda. E, ancak ben eğitimin sadece böyle kitaplara veya işte bazı belli başlı dokümantasyona veya e, müfredatlara bağlı kalınmasını çok yeterli görmüyorum. Bunun da yansıması olarak sadece okulu bitiren insanlar, e, diplomasını almış olan insanlar olarak bir sonuç ortaya çıkıyor gibi oluyor. Ben eğitimin biraz daha nitelik kazandırılmasıyla alakalı, biraz daha özellikle lojistik özelinde, lojistik biliyorsunuz biraz saha işi. Hatta baya baya bir saha işi. Ee, biraz saha, saha eğitimlerinin de e, entegrasyonunun mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. E, artık böyle dört yıllık programlar veya iki yıllık programların e, yüzde e, böyle sekseni doksanı sınıflarda, dershanelerde geçmemesi gerektiğini düşünüyorum. E, biraz daha böyle e, eğitim artı saha eğitimleri, biraz daha böyle artık sertifikalandırma gibi e, çalışmaların yapılması, henüz daha böyle öğrenciyken e, biraz daha böyle güncel de aslında bir eğitime de ihtiyacımız var. Müfredatlara baktığımız zaman ne kadar güncel, ne kadar değil şu an çok emin değilim ama ben en son aldığım tabii e, kendi eğitimimden de e, bildiğim kadarıyla biraz e, güncel dışı kalmış veya e, hali hazırda artık uygulanmayan bazı müfredatlar veya e, konular olduğunu gördüm. E, çünkü hem çalışıyordum o zaman da hem de eğitim e, alıyordum. O yüzden bu karşılaştırmayı yaptık. E, bunun yanı sıra yabancı dil konusu çok önemli. E, genelde eğitimlerde, e, bu mesleki eğitimlerde e, atlanılan konulardan bir tanesi yabancı dil konusu. Yabancı dil konusuna önemli, özellikle ağırlık verilmeli. Çünkü e, uluslararası e, işler yapabildiğimiz alanlar var lojistik anlamda. Bunların mutlaka e, bir şekilde e, daha detaylı, daha e, terminolojiye, teknik terminolojiye yönelik hale getirilmesi gerekiyor. E, eğitim konusundan ziyade ikinci boyut olarak çalışanın kendi e, tercihleri veya kendi bu konudaki e, ne yapması gerektiği veya onların yaşadığı sorunlar açısından da biraz e, tabii ele almak lazım. E, tabii ki herkes iyi niyetle, bir beklentiyle tabii ki eğitim kurumlarına gidiyorlar. Bu eğitimi almak adına ve daha sonra da ileride e, güzel bir şirkette, iyi bir şirkette ya da kurumsal bir şirkette, büyük organizasyonlarda yer almak istiyorlar. Ancak e, çalışan tarafından veya işte bu konulara merak duyan taraflarda e, biraz böyle bir kararsızlıklar da söz konusu. Yani lojistik anlamda e, tam olarak da ne yapacağını karar verememiş de bir personel yapımız var. E, biliyorsunuz yani lojistiğin birçok e, faaliyet alanı var. E, ki bazı şirketlerde bizim gördüğümüz e, bazı personeller, e, örnek vermek gerekirse deniz yolu taşımacılığında çok uzmanlaşmışlar. E, bazı e, lojistik uzmanlar karayolu taşımacılığında uzlaşma, uzmanlaşmışlar. Ki zaten böyle böyle departmanlar ayrı ayrı kurulmuş ama bazı tabii ki yapılarda da e, daha böyle tabii küçük organizasyonlarda her e, taşımacılık moduna ayrı ayrı personel ayıramayan yerlerde e, bir personel bütün her şeye hakim olmak durumunda kalmış gibi bir izlenim de var. Şimdi e, tabii ki hepsine eşit anlamda e, uzmanlaşması veya bilgi sahibi olması çok da mümkün olmayabilir. Burada biraz e, gerçekten iyi yapabildiğini düşündüğü veya merak duyduğu alana biraz yönlenmesi gerekebiliyor. Burada personelle biraz daha böyle e, düşünce tarzını aslında e, hem de şirketlerin de bu konuda büyük görevleri var. E, biraz da eğitim, eğitim tarafında, yani iş öncesi e, eğitimlerde, staj döneminde biraz daha e, ne yapmaları, ne yapmalarıyla alakalı e, fikir verici, onları motive edici bazı e, uygulamalara ihtiyaç olduğunu ben düşünüyorum. E, biraz istekli de olmak lazım, meraklı olmak lazım. Bazı konularda gönüllülük de çok esas. E, her ne kadar birilerinin size bir şey demesini beklememek lazım. Biraz e, personel tarafıyla alakalı kafa yapısını aslında oluşturmak lazım. Bununla alakalı eğitimcilere ve e, ilgili kurumlara, şirketlere gerçekten e, önemli görevler düştüğünü ben e, düşünüyorum. E, diğer açıdan...
Gurur Bey, teşekkür ederim.
Hı hı.
Buyurun lütfen.
Buyurun. Ha. E, diğer açıdan şöyle e, e, değerlendirilecek olursak tabii ki bunun hani eğitim ve personel tarafıyla alakalı e, konulardan ziyade bir de son olarak işverenlerin tabii ki aslında asıl soru e, lojistik sektörünün yaşadığı e, nitelikli personel sorunu. Tabii ki burada akla gelen ilk etapta işverenlerin, şirketlerin personel bulmaktaki e, sorunları tabii ki akla geliyor. E, burada ben aslında E, şirketler konusunda biraz daha eğer bu konuda gerçekten sorun yaşandığını eğer dile getiriyorsak bu konuyla ilgili en büyük atılım bence e, sektörün aslında yapması gerekecek. Sektörün büyük paydaşlarının e, yer alan şirketlerin çok daha farklı bir açıdan bu konuyu ele alması gerektiğini ben düşünüyorum. Ee, öncelikle yani hem bu problemi yaşıyoruz hem de bir şey yapmıyoruz demek bence biraz e, komik bir durum. Ee, yaşıyorsak bununla alakalı e, gerekli devlet desteğini, gerekli sivil toplum kuruluşu desteğini, üniversite desteğini mutlaka almamız gerekiyor. E, yani birçok üniversitelerde, e, pardon birçok iş yerinde e, oryantasyon süreçlerine alakalı bile bazı durumlarda e, şirketlerin e, kendi yetersizliklerini görebiliyoruz aslında. Yani oryantasyon süreci ölü bir vakit gibi aslında e, algılanıyor. E, ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Oryantasyon süreci gerçekten e, en azından işe alınan kişinin e, işe e, alışma sürecinin, e, işin teknik tarafının biraz daha şirket açısından, şirket kültürünün de biraz daha gösterilmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum ben. E, tabii ki iç eğitimlerle desteklenmeli, güncelleme eğitimleriyle desteklenmeli, yeni destekleyici yan eğitimlerle de desteklenmeli. Sadece bir lojistik üzerine değil, bunu destekleyici e, bir takım sertifikasyonlar vesaireler şirketler tarafından desteklenmeli diye düşünüyorum. E, birçok üniversitede e, özel sektör e, ve üniversite işbirliği adı altında e, özellikle son sınıf öğrencilerin, e, mezun olmaya yakın olan öğrencilerin veya staj dönemini e, geçirme planı yapan e, öğrencilerin e, belli başlı şirketlerle işbirliği yaparaktan bu e, dönemi daha verimli geçirme e, geçirmek adına yaptıkları bazı faaliyetler de var. E, bunlar çok önemli. Bütün e, aslında belli başlı şirketlere bunun biraz daha entegrasyonun genişletilmesi de gerektiğini ben düşünüyorum. E, tabii ki eğitimin buradaki yine eğitim konusuna dönecek olursak eğitimi biraz daha saha tarafına e, da kaydırabilirsek, biraz daha e, uygulamalı bir eğitim haline getirebilirsek bu şirketler zaten kendi bünyelerinde hem bu e, çalışmak isteyen arkadaşları e, kısa dönemli veya uzun dönemli misafir ederek belki ileride de e, kendi içlerinde bir pozisyon yaratılaraktan veya müsait pozisyonlarda e, nitelikli olarak değerlendirme e, imkanı da bulabileceklerdir. E, dolayısıyla insan kaynakları yönetimi çok önemli bir konu. E, insan kaynaklarının sadece e, personel ilanı e, yayınlayıp da başvuranlar arasından e, belli başlı kriterler e, gözeterekten e, iş görüşmelerine ça- çağırmaları bence e, şirketler açısından sorundan önce vakit kaybı yaratan bir durum söz konusu. Yani ne yapalım, işte elimizde başvuranlar bu kadar, e, istediğimiz gibi değil ama e, yani işte kendi aralarından en iyilerinden seçmek durumundayız gibi bir yaklaşım e, duyuyoruz. E, bu aslında doğru bir konu değil. E, aslında insan kaynakları şirket yönetimlerinde bu konuda yönlendirmekle de mükellef olması lazım. E, gerçekten e, nitelikli personelin aranıp bulunup yoksa da bununla ilgili yetiştirmeyle alakalı veya yaratmayla alakalı bir e, çözüm sunmaları gerektiğini ben düşünüyorum. E, ve çalışan halihazırda personeller varsa, nitelik kazandırılmak isteniyorsa şirketlerin mutlaka bu motivasyonu e, çeşitli yöntemlerle sağlamaları gerektiğini ben düşünüyorum. Kısaca böyle özetleyebilirim size.
Gurur Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok önemli noktaların altını çizdiniz aslında. Ee, insan kaynakları yönetiminin aslında be, e, ciddi anlamda bir iş olduğunu e, bir kere daha vurgulamış olduk. Çünkü günün sonunda e, bir şirkete doğru personeli yerleştirdiğimizde sorunların çözülüyor olması gerekiyor. Tabii bunu kurum kültürünüze göre ayarlamanız lazım. E, devir değişiyor. Her devrin kendine göre yeni kuralları var. Kartlar yeniden dağıtılıyor. Bugünümüzün Türkiye'sinde de bugünümüzün dünyasında da kartlar yeniden dağıtıldı. Eğer kalifiye, nitelikli bir personel istiyorsak, e, Türkiye'de üretim istiyorsak aslında işverenlerin, ailelerin, akademisyenlerin ve gençlerin e, el ele verip bir e, yönetim şekli, yeni bir uygulama şekli oluşturması gerekiyor. Ben bu anlattıklarınızdan bu çıktıyı çıkarttım. Verdiğiniz bilgi ve katkılardan dolayı sonsuz teşekkürler. Sevgili Loji T V dostları,
Ben çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmiştir.
tabii ki çok faydalı oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sevgili Loji T V dostları, bir sonraki programda görü-, görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, lojistikle kalın, Loji T V'de kalın.